İnsanlar daha mı az uyuyor? Yatakları boş, daha geç, daha da geç yatıyorlar. Öyleyse ayakta mı uyuyorlar? Yalnızlar mı? Merak ediyorlar mı? Geceleri sıkıcı mı? Arkadaşları var mı? Voltajı kim yükseltecek? Kalbin kimin için hızla çarpacak? Televizyonda kim senden bahsedecek? Çok sessiz değil mi? Kimin sesi çıkacak? Çok yorgunsun değil mi? Çok sıkıcı değil mi? Birbirine benzemiyor mu? Çok benzemiyor mu? Tatmin olmak zor mu? Ayakta mı uyuyorsun? Yataklar çok mu büyük? Evler çok mu küçük? Hayatın çok mu kısa? Herkes mi senden daha uzun? <laughs> Televizyon sana ne vaat edebilir? Ben ne vaat edebilirim? Neyi merak edeceksin ki? Boş ver, boş ver. Görüşmeyeli nasılsın? Boş ver. Ha bu arada voltajı yükseltmek derken elektrik şehirde haftada 3 gece. 3 gece, 3 farklı gece. Daha sıcak olacak, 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 daha sıcak olacak.
Show başlıyor.